Havaların soğumaya başlaması ile birlikte, kış aylarının davetsiz misafiri boğaz enfeksiyonu neden olur? Belirtileri nelerdir? Ne iyi gelir? İşte tüm detaylar. Havaların soğumaya başlaması ile birlikte, kış hastalıkları da insanları etkilemeye başladı. Doğanın kendisini mevsimsel değişikliklere hazırladığı gibi, soğuk havanın etkisiyle dengesi değişen vücudumuz ve metabolizmamızın da, kış aylarına hazırlanması gerekiyor. Genellikle mevsim geçişlerinde ortaya çıkan boğaz enfeksiyonları, kalp ve böbrek sağlığına zarar veriyor. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Boğaz enfeksiyonu nedir? Boğaz enfeksiyonu, üst solunum yollarında virüs ve bakterilerin birleşmesi sonucuyla ortaya çıkan, çoğu zaman büyük bir sorun teşkil etmeden kendiliğinden iyileşme gösterebilen bir enfeksiyon çeşididir. Boğaz, vücudun bir organı değil de bir bölgesi olduğundan, boğazda meydana gelen hastalıklara üst solunum yolları enfeksiyonu da denilmektedir. Peki, boğaz enfeksiyonu neden olur? Boğaz enfeksiyonunun oluşma nedenleri nelerdir? Boğaz enfeksiyonu neden olur? Boğaz enfeksiyonu oluşma nedenleri arasında gösterilebilecek en büyük nedenler, virüsler ve bakterilerdir. Hasta bir insan ile temas etme, aynı havayı soluma sonucunda vücuda virüsler ve bakteriler girerek, boğaz enfeksiyonuna neden olabilmektedir. Hasta bir kişinin, kapalı ortamda hapşırması veya öksürmesi sonucunda, virüs ve bakteriler havada asılı kalır ve o ortamda soluk alan her insanın hastalığa yakalanma olasılığı artar. Havaya asılı kalan virüs ve bakteriler, uzun süre ortamda kalabilme özelliğine sahiptir. Bu esnada bağışıklık sistemi zayıflamış bir insan, o havayı solursa boğaz enfeksiyonuna yakalanma riski artar. Boğaz enfeksiyonu belirtileri nelerdir? Boğaz enfeksiyonu, nezle, sinüzit, bademcik iltihabı, farenjit ve larenjit gibi hastalıklar nedeniyle oluştuğunda, çeşitli belirtiler gösterir. O belirtiler şu şekilde sıralanır. Nezle. Burun akıntısının sıvı şekilde olması, sürekli olarak hapşırma, ateş ve halsizlik görülür. Sinüzit. Burun akıntısının rengi koyu olup, balgamlı öksürük görülür. Ayrıca öksürük, burun tıkanıklığı ve büyüklerde baş ağrısı gibi belirtiler oluşturur. Bademcik iltihabı. Yüksek ateş, iştahta azalma, ağızda koku oluşması, vücudun güçsüzleşip halsiz olması, yutma güçlüğü ve bademciklerin şişmesi gibi belirtiler gösterir. Farenjit. Ağız kokusu yaşanması, iştahta kayıp olması, yüksek derecede ateş, yutkunmada zorluk yaşanması ve halsizlik görülür.
Larenjit. Ses değişikliği, nefes alırken ses gelmesi, nefes darlığı, ateş ve kuru öksürük gibi belirtiler gösterir. Bunun dışında boğaz enfeksiyonu yaşayan kişilerde, boğazda şiddetli yanma hissi, boğazda kuruluk yaşanması, yutkunmada zorluk yaşanması, öksürük, hapşırma, yorgunluk, halsizlik, sinüslere vuran ağrı, ateş, mide bulantısı ve kusma, aşırı terleme veya aşırı üşüme gibi belirtiler baş göstermektedir. Boğaz enfeksiyonuna ne iyi gelir? Boğaz enfeksiyonu, insanın huzurunu kaçıran, yemek yemekte zorluk yaşatan ve yaşamsal faaliyetleri kısıtlayan bir rahatsızlık olduğundan, boğaz enfeksiyonuna ne iyi gelir sorusunun cevabı herkes tarafından merak edilmektedir. Hastalığın iyileşme süresi yaklaşık olarak üç ile on beş gün arasındadır. Enfeksiyonun hafif atlatılmasında herhangi bir müdahale yapılmasına gerek duyulmamaktadır ancak, daha ağır vakalarda tıbbi tedaviye başvurmak gerekebilmektedir. Boğaz enfeksiyonuna en iyi gelen yöntemler ise, doğal yollarla yapılan tedavi yöntemleridir. Bitkilerin sayısız şifalarından yararlanarak, boğaz enfeksiyonunu iyileştirmek mümkün olabilmektedir. Boğaz enfeksiyonu için şifalı bitkiler. Sarımsak. Boğaz enfeksiyonu için şifalı bitkiler arayışında olanlara tavsiye edilen bitkilerdendir. Sarımsak, antibakteriyel ve doğal bir antibiyotik özelliği taşıyan bitkilerdendir. Viral enfeksiyonlara iyi gelerek, hastalığın iyileşmesinde büyük rol oynar. Bir diş sarımsak soyularak ikiye bölünür ve yanağın iç kısmına sarımsağın yarısı yerleştirilir. Suyu bitene kadar yanakta sarımsak bırakılarak emilir. Suyu bittiğinde ise, sarımsağın diğer yarısı ağza alınarak aynı işlem tekrarlanır. Bu uygulama ile boğaz enfeksiyonundan kısa sürede kurtulmak mümkündür. Tuzlu su gargarası. Tuzlu su ile hazırlanacak olan gargara, boğazda şişlik meydana gelen durumlarda, şişliğin inmesine ve boğazın yatışmasına yardımcı olur. Yapılacak olan işlem ise çok basittir. Bir su bardağı kadar ılık suyun içine bir buçuk çay kaşığı kadar tuz eklenip karıştırılır ve günde birkaç defa gargara yapılır. Bal ve sirke karışımı. Bal, boğazda enfeksiyondan kaynaklı tahriş oluşumlarını yumuşatarak, yatıştırma özelliğine sahiptir. Sirke ise, enfeksiyona neden olan bakterilerle savaşan etkin bir maddedir. İki maddenin birleşimi ile de yapılacak olan karışım, ister gargara şeklinde kullanılabilir, ister içilebilmektedir. Bunun için bir su bardağı kadar ılık suyun içine bir yemek kaşığı kadar bal ve bir yemek kaşığı kadar da sirke eklenir. Balın suyun içinde erimesi için iyice karıştırılır. İsteğe bağlı olarak içilebilir veya günde birkaç kez gargara yapılabilir. Karbonat. Karbonat, antibakteriyel özelliğe sahip güçlü maddelerden biridir. Boğazda oluşan ağrıların dinmesini sağlarken, aynı zamanda pH dengesini koruyarak tahrişi önler. Bunun için ise, bir su bardağı kadar suyun içine bir çay kaşığı kadar karbonat eklenip, karıştırılması yeterlidir. Hazırlanan karışım, üç dakika boyunca ağızda gargara yapılarak tutulur. Bir dakika sonra tekrar aynı işlem yapılarak, üç dakika boyunca gargara yapılır ve su atılır. Gün içinde üç defa yapılması boğaz enfeksiyonu için yeterli olacaktır.
Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.